Siyasi partilerdeki hareketlilik hızlandı demiştik efendim. M H P lideri Devlet Bahçeli de partisinin Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu üyeleriyle buluştu. O toplantıda çok önemli mesajlar veren Bahçeli'nin gündeminde ise Anayasa Mahkemesi'nin H D P'nin hazine yardımları üzerindeki bloke kararını iptal etmesi vardı. Mahkeme üyelerine hedef alan Bahçeli, A Y M'nin terör örgütünün arka bahçesi olması hukuk katlidir dedi. Siyasi partilere hazine yardımı çağrısı yaptı.
H D P ile ilgili aldığı karar iflah olmaz bir garabet ve gafilliktir. Maalesef Anayasa Mahkemesi H D P'nin hazine yardımı alması yönünde oy çokluğuyla karar almış ve yine safını belli etmiştir.
Anayasa Mahkemesi'ni hedef aldı, Yüksek Mahkemenin H D P'nin hazine yardımları üzerindeki bloke kararını kaldırmasını sert sözlerle eleştirdi.
Adı yüksek aidiyeti ve ahlakçı küçük, küçük olan bu mahkeme H D P'ye hazinenin kasasını açmıştır. Bu karara oy veren mahkeme üyeleri vicdanlarının sesini değil, ihanetin sözünü dinlemiş ve buna kulak vermişlerdir.
Bahçeli Partisi'nin Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu üyelerine seslenirken Anayasa Mahkemesi üyeleri için dikkat çeken ifadeler kullandı.
Anayasa Mahkemesi'nin bölücü terör örgütünün arka bahçesi olması beka ve güvenlik sorunu olduğu kadar adalet ve hukuk katlidir. Buna göz yumamayız. Bu üyelerin yerinde Kandil'den üç beş terörist olsaydı aynı karar aynı çoğunlukla aynı şekilde çıkmayacak mıydı?
M H P lideri Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan için H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı olsun dedi.
Şayet H D P Zillet İttifakı'nda yer almayıp kendi Cumhurbaşkanı adayını çıkarmayı planlıyorsa Anayasa Mahkemesi Başkanı arayıp da bulamayacakları özelliklere sahiptir. H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı Anayasa Mahkemesi Başkanı olursa biz bunu son derece doğal ve tutarlı bir tercih olarak kabul eder, söyleriz.
Siyasi partilere hazine yardımı çağrısı da yaptı.
on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri için siyasi partilere ödenen üç kat fazla ödeneğin doğrudan depremden etkilenen on bir ilimize ve depremzede vatandaşlarımıza aktarılması mutlak surette düşünülmelidir.
M H P lideri konuşmasında parti teşkilatlarına da seslendi.
Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Birinci hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci döneminde de çok yüksek bir oy oranıyla seçilmesi, başarılı çalışmalarına ara vermeden devam etmesidir.